Hey, what's up guys, arkadaşlar, bugün sizlerle arkadaşlar bir hile Minecraft diyorum. OKT arkadaşlar hilesini göstereceğim. Size elmas ve altın hilesi. Hile yapmak için telefonunuzda şu 15 TL atılan kontrollerden olması gerekiyor. Şuraya geliyorsunuz, şu elması tıklıyorsunuz arkadaşlar, satın alıyorsunuz şundan. Arkadaşlar satın alıyorsunuz. Sonra arkadaşlar satın aldınız diyelim. Elmas 20 tane elmas geldi. Şuradan Play Store diyeceksiniz. Girin Play Store arkadaşlar. Google Play diye. Şuradan şuraya Google'dan açın. Girdiğinizde arkadaşlar şuradan şu köşeye basıyorsunuz veya hesap kısmına basıyorsunuz. Arkadaşlar. Şurada arkadaşlar şurada arkadaşlar altta bu olmayacak tabii ki. Altta arkadaşlar sizin aldığınız mesela oyunda aldığınız parayı aldığınız o 20 elmas burada gözükecek. Onun sağ üstünde 3 tane nokta var. Oraya tıklıyorsunuz. Yanlışlıkla falan aldım diyorsunuz. Gönderiyorsunuz. Sonra arkadaşlar geri oyuna girdiğinizde tamam paranızı geri veriyor arkadaşlar. İade ediyor, geri parasını veriyor. 20 tane elmas sizde kalıyor. Böyle kasa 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 arkadaşlar, böyle kasın kasın kendinize altın alın falan filan, böyle kombin alın. Sanki bu çar şu an benim değil, arkadaşımın bana verdi. Dediğim gibi arkadaşlar böyle hile böyle yani. Umarım anlamışsınızdır. Yani anlamadıysanız ne zaman kontrol yüklersem size detaylı anlatırım. Anlayanlar vardı içinizde. Hileyi bana gösteren TC Özer Olcaytu Türk Wolf kanalından sağ üstte tıklayarak onun kanalına gidebilirsiniz. Çok güzel videolar var. Zaten o da bana hileyi yapacak yakında. Yani ben bu şu an benim çarım değil yani. Arkadaşlar umarım faydalı olmuştur bilgi. Bence böyle sınırsız elmas kasabilirsiniz. Mesela bizim Özer kastı bayağı bir. Şimdi durun arkadaşlar, şunu Özer'i aratayım mesela. Son maçta sezon sıralaması kullanıcı ara Crazy Boys'tu galiba. Arayalım. Evet arkadaşlar, bu ayakkabısı 1 milyon 250 bin. Gözlüğü 150 bin. Şapkası 90 bin bine. Giysisi ucuz. Yani bunu zaten kendisi hileyi aldı. Görüşürüz arkadaşlar. Hoşça kalın. Bay bay.